Mutluluklar dilerim.
Baba gidiyor.
Şeniz, sen burayı idare et, ben peşinden gidiyorum. Şeniz, duyuyor musun beni?
Nedim. Dur oğlum. Nedim dur. Nedim dur. Gitme. Gitme oğlum.
Anne. Anne nereye gidiyorsun misafirler?
Gelinle damatla selfie çekilelim.
Hadi. Hadi aslanım. Hadi oğlum. Amcam bir daha görsün o güzel yüzünü. Hadi oğlum. Bir daha bakayım sana şöyle tepeden tırnağa. Hadi oğlum. Aslanım.
Ne yapıyorsun? Ah, çekil şu camın önünden.
Ay, onca zaman vahlandık. Ahları vahları batsın. Dalyan gibi delikanlı olup da gelmiş ta nerelerden.
Ya insanlar bakıyor. Agah Bey o kadar kimsenin dikkatini çekmeyin dedi. Başımıza üşüşmesinler dedi.
Kız, damadımız dağ gibi ayaklanmış. Bunun saklanacak nesi var? Ah, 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 ah. Keşke Ceren'i de görseydi.
Annem yaşıyor mu acaba? Herkes gitti de gitti. Babam bahçede Nedim'le, annem kayıp. Siz burada 32 diş. Bir salon dolusu insan benim başıma kaldı ya. Benim daha atlatmam gereken bir şok var ya.
Tamam. Biraz mola.
Aa bakın. Bakın kim var burada. Kayınvalidemiz oluyor kendisi.
Merhaba. Merhaba.
Başardı. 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 Allah. Allah başardı. Başardı. Başardı.
Sen ne durumdaysan ben de aynı durumdayım anne. O yüzden böyle saklanamazsın. Ben nasıl gidip o masanın altına saklanmıyorsam sen de böyle odanda saklanamazsın. Bak o aşağıdakilerin hiçbiri benim umurumda değil. Onlar için değil, benim için saklanmayacaksın. Ve bunu sana en son ne zaman söyledim hiç hatırlamıyorum bile ama sana ihtiyacım var anne. Özellikle bu gece sana çok ihtiyacım var.
Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.